Bu helva bizim Kızılcabölük'e has bir helvadır. Ee, mesela komşu köyler, kasabalar bunu hiç bilmez. Yalnız bizim Kızılcabölük'e hastır. Bu yağ, un, şeker. Tabii şimdi beş kilo un, on kilo şeker, otuz kilo su. Böyle gider bu. Katlaması, katlamalı gider yani yaparken. Ama biz öyle yapmıyoruz şimdi. yirmi beş kilo un, elli kilo şeker, doksan kilo su. Bunun üstünü verdiğim bir kazan oluyor zaten. yüz seksen yüz seksen beş kilo falan olur. Yağ sızdırıyoruz. Yağından una az sonra göreceksiniz. Bunu kavuruyoruz. Ondan sonra aşağı yukarı tabii verdiğimiz ateşi göre iki saat falan bu unla yağ kavrulur.
Ne kadar kavruluyor?
Şimdi bu önceden bir hamur gibidir ama zaman geçtikçe su gibi olur bu. Kavruldukça su gibi olur. Biraz da göreceksiniz sen de. Ondan sonra ayrı bir kazana e, su ve şeker kaynatıyoruz. O da kaynıyor. Kaynayıncaya kadar onu da öyle yapıyoruz. Bunun zamanı gelince bu şekerli suya bunun içini katıyoruz ve karıştırıyoruz. Helvamız oluyor. Olur bunda. Bu, bunları bunları bitince kadar. Şimdi hayır öyle değil.
Tam tersi.
Şimdi bizim burada senelerce Anne ver. Karahisar gitmişler. Karahisar kasabasına. Evet. O Karahisar kasabasında tabii şimdi
Vaktinizi alıyor.
iki, iki buçuk saat. Teşkilat güzel olursa iki saatte biter, iki buçuk saat falan biter.
Siz kaç yıldır bu helvayı yapıyorsunuz?
Valla bilmiyorum ben şimdi buna bizim eski muhtarlardan öğrendim. E bayağı bir yirmi sene falan var.
Tamam, teşekkürler.
Yani bu, ben bundan işte garcam da yok. Benim için yok yani. Benim için yok. Ben Allah razı olsun gelirim, yararım. Herkesin işini görmeye çalışıyorum. Yani artmış. Arttı. Allah ilk defa gene. Ama bunu bir daha kaşık hiç su değmemiş.
Kısmı.
Yani hiç su değmemiş olacak. Su değerse, dahi ağzını değerse helva yapışır, dökülmez. Çekersin biraz sonra onu göreceksiniz zaten. Hiç su değmemiş kaşık olacak. Sementeli. Sementeli.
Peki helva
Bir o kaşıktan çıkmaz. Zaten e, bulgur pilavı gibi ayrılır. Altından kaşık atıyor bunlar ya. Altın parçalan doğru.
İki tanesi burada dayı.